Evet. Şimdi soru cevap kısmına geçelim. Var mı sorunuz? Aklınıza takılan kısımlar? Bir cümleyle burayı özetleyecek olursak belki başkaları ondan sonra burayı ifade edebilir. Bilgisayar ağları her bilişimcinin temel malzemesi, temel üzerinde koştuğumuz platform. Bu platformun etkin bir şekilde yönetilebilmesi için katmanlı bir yapıya ihtiyacımız var. Aslında şunu da belirtmemiz gerekiyor. Bakın bu kavramı verirken aslında bundan önceki kavramların da her birini uygulamanızın içerisine entegre edebilirsiniz. Örneğin e, bir uygulama geliştirdiniz. Bu uygulamanın bir açılış arayüzü olacak, değil mi? Bu açılış arayüzünde bir kullanıcı adı şifreyle sistemin içerisine girebilir. Bu kullanıcı adıyla şifreyle sistemin içerisine girebilmesi için açık anahtar altyapısı sisteminden faydalanabilirsiniz. Alın size ilk iki yapı. Elinizde bir problem vardı. Buradaki problem bilgisayar ağlarında verinin üretilmesi, iletilmesi, işlenmesi ve saklanması ile alakalı. Sizin de dönem projesi olarak teslim edeceğiniz şey bir oyunun, bir hikayenin, elinize bir matematik kartı var. Bu matematik kartının hikayeleştirilmesi. Bu problemin katmanlarından, mesela elinizdeki problemin katmanlarından bahsedecek misiniz? Bazen hani videonun içerisinde de söyledik ya, o raporu oluşturmak kodu yazmaktan çok çok daha zor olarak karşınıza çıkıyor. Dersin web sayfasında proje izleme ve değerlendirme yol haritası var. Oranın içerisinde biz on bir on iki tane Word dosyasından bahsediyoruz. Değil mi? İşte programcı değerlendirme yol haritası, uygulayıcının rehberi, test edicinin rehberi şeklinde parametrelerden bahsediyoruz. Siz bu parametreleri nasıl adreslediniz? Sizin projenizin içerisinde bu katmanlı yapılar var mı? Gerçekten bakın, karşı taraftaki kişiyi ikna edebilmek için ya da işinizde bir üst pozisyona geçebilmek için bu tip şeylere ihtiyacınız var. Ya herkes aynı kodu yazacak. ChatGPT'ye yazdıracak ya bu şey tarafında. Ya yanlış ChatGPT bir kod yazacak. Kod çıkartırsın. Ama önemli olan o koda hikaye giydirebilmek. Değil mi? Ya da o üzerinde en son şey vardı ya, o şov, e, Güldür Güldür şovlarının bir tanesinde şeye denk geldim. Adam e, şey yapacak, hani ödül töreni konuşması yapacak. E, sonra şey diyor ya, bütün tuşların hepsine basılır mı falan böyle. E, herkes anlamadığı zaman karşı taraftaki insan onu efektif bir yapıya dönüş. Ama önemli olan arka tarafta onun bir hikayesinin olması. Gerçekçi olabilmesi. Karşı tarafa o hikayenin geçebilmesi. Değil mi? İşte gene burada bahsettiğimiz o şeydeki gibi bir uygulamayı diğerinden ayıran özellik karşı tarafta onun bir kitle bulması, birileri tarafından sahiplenmesi, viral bir etki oluşturması. Siz bu viral etkiyi nasıl oluşturacaksınız? Bunun için o katmanlı mimari gerçekten bize önemli bir yapı sağlıyor. Katmanlı mimarisinin başarısını değerlendirdiğimiz buradaki parametreler sizin uygulamanızı yazarken kullanabileceğiniz kriterler. Bakın, bir uygulamanızın içerisinde bu kriterler yoksa, bu kriterlere atıf yapmıyorsanız geliştirdiğiniz uygulamada bu ders size bir şey katmış olmayacak. Olayı avantaja çevirmek gerekiyor. Allah'ın belası bir adam var karşı tarafında. Yazılım mühendisliği güncel konular dersini geçmek için bir tane soruyu hikayeleştirmem gerekiyor mu? Çok fazla da sevmiyorum. Kendi adam kişisel şeyini tatmin etmek için bize böyle bir şey verdi. Ulan bunu depremzede çocuklara vereceğiz de şu olacak da bu olacak da. Oo, falan. Hiç böyle bir şeye inanmıyorsun. Ama bu bir mobil aplikasyon geliştirirken bakın kullanabileceğin temel buradaki bazı metrikler var. Bunu yaparken en azından kendimize bir şeyler katabilelim. Bilgisayar bilimcisi alet çantamızın içerisine bir şeyler koyabilelim. <coughs> Soru yok herhalde ki. Vize tarihleri belirlendi mi? Yakında herhalde ki açıklanır. Fulya Hoca bize bir önden şey göndermişti. Herhalde ders bölüm web sayfasında henüz daha yayınlanmadı. Evet, biz bir yazılım uygulaması geliştirdiğimiz için burada gelen sorulara göre sunum ve uygulama katmanı bizim için çok daha ön planda olacak. Ama arka tarafta gene şeyi de bilmek lazım mesela. Uygulamanız için de, kendi uygulamanız için de mesela bir fiziksel bir katman olabilir. Nasıl düşünelim mesela buradaki bütün katmanları kendimize uygulayalım. Arka tarafta aslında kodunuzu yazdığınız sizin bir fiziksel bir ortam var arka tarafta, değil mi? O sizin fiziksel katmanınız. Mesela biz uygulamalarımızda aslında bir dersin bir tanesinde ben onu söyleyeyim. Bakın buradaki e, çok güzel sorulardan bir tanesi. E, ben bir derste yazılım mühendisi güncel konular dersinde aynen şey dedim. Hani uygulamanızın login sayfasını yapacaksınız. Burada işte kullanıcı adını girecek adam. Burada şifresini girecek. E, daha sonrasında da şurada gir butonu olacak. İşte sistemin içerisine giriş yapacak. Böyle bir sistem tasarlayacaksın. Değil mi? Her uygulamada olabilecek parametrelerden bir tanesi. Bu uygulamada şu text box'a ne isim verirsin? Doğrusu ne olur bu? Bu text box'a ne isim vermek gerekiyor? Hiç cevap verecek olan yok mu? Böyle, böyle, <laughs> çok text box'a ne isim verirsiniz? Kod yazarken. Doğrudan sürükle bırak da çektin koydun, ne getirdi? Text box bir dedi. Benzersiz bir nokta şey geldi. Değil mi? Kullanıcı adı T X T. Name.
Asıl önemli olan yapı aslında şu. Nasıldır biliyor musunuz? Bakın bu derste de ne kadar gene hep O O P kavramları üzerine odaklandık ya. Asıl yapmanız gereken şeydir. Textbox nesnesi bir sınıftır, değil mi? Textbox nesnesi içerisinden kendi textbox nesneni oluşturursun. İşte mesela Cryptarium textbox nesnesini oluşturdum ben. Artık Visual Studio'nun textbox'ını değil de Cryptarium textbox'ını kullanırım. O benim şirketimin textbox nesnesi. Ben onun rengini, arka tarafındaki butonunu, yazı stilini değiştirebilirim. Yarın öbür gün bütün uygulamalarımda gidip ana kök klasördeki özellikleri değiştirdiğim zaman bütün uygulamalarındaki hepsinin textbox nesnesinin hepsi değiştirilir. Bak birinci koşul bu. Birinci gerçek isim vermeden önce ben o textbox nesnesini alıp kendime bütünleştirmiş oldum. Fiziksel kod yazdığım bir platforma karar verdim. O S I modelinin e, bu videoyu seyredenlerden bazıları e, sorular arka tarafta çıkmıyor. Arkadaşınız çok güzel bir soru sormuş. İşte sunum ve uygulama katmanı ön planda olacak gibi e, şey demiş. Yani sorum şu şekilde: O S I katmanlarının her katmanın gerekli olduğunu düşünüyor musunuz? E, soru çok güzel. Şimdi oradaki olay şuradan kaynaklanıyor. Aslında buradaki yapılan her biri aslında var. Kod yazdığım platform benim aslında fiziksel katmanı. Kendi tarafıma uyu, uydurmaya çalışıyorum. Fiziksel katman. Veri bağ katmanı, bakın bir nesne kullanacakken Visual Studio'nun değil de kendi veri standardımı oluşturmuş oldum. Ama bu onu ne yapmadı? Bu şey diyor mesela, daha basitleştirilmiş aldı. Diyor ki ben ilk iki katmanı <coughs> birleştirip şu şekilde de kod yazabilirim. Şu şekilde de verinin e, iletilmesini ağ üzerinde sağlayabilirim. Mimarimi bunun üzerinde de oluşturabilirim. Avantaj ne? Bakın bu diğerine göre belki katmanlar arasında veri giderken daha avantajlı hale gelmiş oluyor. Ama diğeri bazı ayrıntıları gözden kaçırma ihtimaliniz de ortaya çıkıyor. Çok fazla detaya girdiğiniz zaman bu sefer detaylarda boğulmuş oluyorsunuz. Önemli olan etkin bir şekilde kullanabilmek. Evet, ben buradaki şeye katılıyorum. O S I katmanını izlerim mesela. Ne yaparım? İşte önce kodlayacağım platforma karar verdim. Ardından o platformun yapısını kullanmadım. Platformun yapısını kendime göre özelleştirdim. Sonra bunlar arasında bağlar oluşturdum. Sadece sınıflardan kendi sınıflarımı türettim. Hesaplama bir sınıfım vardı. İşte diyelim ki bir e, tasarlayacağım matematik kartının üzerinde işte rastgele orman şekilleri, bir puzzle bulmacası var. Ormanın bir noktasından diğer bir noktasına gidecek. O ormanda diğer noktalara ulaşabilecek mekanizmalar oluşturdum. Bunları kullanıcılara dağıtırken belirli modeller çerçevesinde dağıttım. Mesela bir basic versiyonu var, pro versiyonu var, elite versiyonu var. Basic versiyonunda oyunun belli bir sınırını oynayabilirken ulaş, görebiliyor musunuz? Yani şeyin sınırı yok. Önemli olan bu ağ kavramları, biz bunu kendimize yazılıma yönelttik. Değil mi? Parayı böyle kazanacaksın. İşte gittin, gerçek dünyada şey çok acımasız olacak. Rekabet ortamı çok acımasız olacak. Aynı ortamda kendini satabileceğin, kendini bir üst lige taşıyabileceğin parametrelerin olması lazım. Az önce konuştum. Yazılım mühendisliği alet çantanın içerisinde ne var? O, o sırada işte bir üst kategoriye çıkabilmen için alet çantanın içerisinde O S I modeli. O S I modelinin böyle katma, katmanlı bir mimarisi vardı. Adam bir gün derste şey demişti. Katmanlı mimari soyutlamayı anlayabilmek için. Biz buradaki şu problemi şöyle katmanlara ayırıp şunu şöyle yapıp ben yazılım mühendisi güncel konular dersinin geçen dönem bir, birkaç dönemdir üst üste sorduğum sorulardan bir tanesi şuydu. En katmanlı mimari ile üç katmanlı mimari arasındaki fark nedir? Bu dönemde gene klasik soru, sınav yaparsak bir şekilde soracağım, bak banka sorulardan bir tanesi de gene bu. Doğru düzgün hiç kimse cevap vermeyecek. Hadi bu da gene bir şey olsun burada. Kapatırken ki bir mekanizma olsun. En katmanlı mimari ile üç katmanlı mimari arasındaki fark nedir? O S I ile bunu da entegre edelim. Olay ne kadar güzel gidiyor. Bak bir mesleğe aşık olmak buradan kaynaklanıyor bir bakıma. O S I modelinin çıkış noktasıyla bakın en katmanlı mimari, en katmanlı yazılım geliştirme mimarisi arasında ne kadar büyük bir bağlantı olduğunu da görmüş oluyoruz. Başka sorusu olan? Bana katlandığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.